Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda oyun serimize başlıyoruz. Zux Games'in sponsorluğunda Otobüs Bus Simulator oyununu oynayacağız sizlerle birlikte. Evet, şöyle bir aracımızı sizlere göstermek istiyorum. Yani otobüsümüzü gösterelim sizlere hemen. Bakın arkadaşlar, bu şekilde tasarladım. Aramızda futbol seven arkadaşlar varsa sa-, sanki renklere baktığımız zaman Şampiyonlar Ligi'ni andıracak şekilde renklerini görebiliyoruz. Temelden ders bizi yansıtsın diye arkadaşlar. Evet ve yolcuların internet sorununu da çözmek için internette koyduk. Bakın şurada sol, sol altta gördüğünüz üzere Bus Simulator yazıyor. Aşağıya açıklama kısmına linki bırakacağım. Sizler de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir oyun. Ama tabii ders çalıştıktan sonra aralarda oynayabileceğiniz güzel bir oyun. Evet, ben şimdi ilk seferimizi yapacağız. Arkadaşlar bugün ilk videosuyla karşınızdayız. Kocaeli'nde oturduğum için Kocaeli Yalova hattında bir sefer oluşturdum. Her bir videomuzda başka illere gitmeye çalışacağız sizler için. Evet, onaylıyoruz ve başlayacağız. Buraya keseceğim arkadaşlar, vakit kaybetmeyelim diye videoda. Evet, seferimize başlıyoruz arkadaşlar. Kısa bir mesafe olduğu için bu videomuz kısa sürecektir biraz. Evet. Ve yolculuk başlıyor. Tabii öncelikle yolcuları almaya gidiyoruz. Burası Kocaeli Otogarı. Evet. Haritadan da baktık şimdi. Sol üstte navigasyonu görebiliyorsunuz. Evet, buraya park ettik.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zux Games iyi yolculuklar diler.
Atla diyelim, biraz vakit kaybetmeyelim. Evet. yirmi yedi yolcumuz var. Yalova yolcusu kalmasın.
Rota oluşturuldu.
Rotamız hazır. Evet. Dikkat edelim. Bu arada gerçekten, gerçekten otogar çok benziyor. Kocaeli otogarına gittiğimden biliyorum. Gerçekten otogarı çok çok iyi benzetmişler.
Rota oluşturuldu.
Hayırlı Kocaeli Büyükşehir Belediyesi almışlar. Gerçekten oyun güzel hazırlanmış arkadaşlar. Yani hakkını veriyorum. Evet, hakkını veriyor.
Evet, yetmiş yedi kilometre. Zaten Kocaeli ile Yalova bildiğiniz üzere haritadan da bakabilirsiniz. Yakın yerler arkadaşlar. Yani yaklaşık bir saat falan sürüyor normal zamanda. Tabii biz oyunda olduğu için muhtemelen dört beş dakikada falan varacağız gibi düşünüyorum. Şuradan arkadaşlar isterseniz otomatik bir şekilde, yani otomatiğe alabiliyorsunuz. Hızı otomatik bir şekilde arttırabiliyorsunuz hızımızı. Temelden ders gururlu sunar.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
İkram almayı unutmuşuz, neyse. <clears throat> Zaten kısa mesafe, bir şey yemesinler. Buradan bakabiliyorsunuz yolcuların mutluluğuna. Evet. Biraz da ön kameradan bakalım. Şuradan mesela ayarlayabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi ayarlamalar yapılabiliyor. Bu şekilde de göstermiş olalım. Ucuz yırttık, çarpmayalım, evet. Uf, çarpmadık çok şükür. yüz dokuz kilometre hız yapıyoruz. Evet. Sağdan çıkacağız muhtemelen.
Sağdan çıkın.
Evet ve uyarıcımız da var. Dikkatli dönelim burayı. Evet, yaklaşık yarısını bitirdik zaten yolun. Evet, bastı mı gaza, gider mi gider. Şoförü de var, özel mi özel.
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır. Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Şurada arkadaşlar radyoyu da açabiliyorsunuz. Onu da göstereyim kırmızı bir şekilde. İnternetiniz varsa, Wi-Fi bağlantınız varsa açabiliyorsunuz arkadaşlar radyoyu. Ben şu an açmayacağım ki telif falan yemeyelim videomuzda. Cidden güzel bir oyun. Farklı kamera açıları da var arkadaşlar. Mesela üstten bakabiliyorsunuz. Evet, bu şekilde farklı kamera açıları da var arkadaşlar.
Sağdan çıkın.
Böyle mümkün. İstediğiniz şekilde kamera açılarını ayarlayabiliyorsunuz.
üç yüz altmış derecede istediğiniz gibi ayarlanabiliyor.
Sağa dönün.
Nasıl kolayınıza gelirse, nasıl zevk alırsanız orası size kalmış. Evet, yirmi bir kilometre kaldı. Yolculuğumuz bitmek üzere. Beğendiyseniz arkadaşlar her gün bir yolculuk yapmaya çalışırız. Uzun yolculuk yaptığımız zamanlarda da zaten göreceksiniz. Şu yüzde seksenlik kısım önemli olacak o zaman bizler için. Şu an için kısa mesafede önemli değil ama uzun mesafede önemini gö- göstereceğim sizlere. Evet, kırmızı ışık bekleyelim. Yoksa para cezası veriyor. Evet. Lider Turizm sağ tarafa döndü. Evet. Basıyoruz. Yaklaşık on kilometre yolculuğumuz kaldı. Evet, ne haber birader? Keyfi yerinde tabi. Yanda oturmuş. Biz burada direksiyon sallıyoruz. O yanda oturmuş, bak bak. Yanda oturmuş, ne güzel. Etrafına bakıyor bir de. Evet, neredeyse yolculuğumuz bitti. dört kilometre kaldı. Evet.
Düz devam edin.
Teşekkür ederiz anonsunuz için.
Sağa dönün.
Evet, sağa dönüyoruz. Terminale gelmiş bulunmaktayız.
Varış noktasına ulaştınız.
Kocaeli İstanbul yaptığımda sizlere güzel bir yer göstereceğim. Türk Telekom stadı gözükebiliyor. O videoda Galatasaraylı arkadaşları mutlaka bekliyorum. Evet, temelden ders.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır. Esenlikler dileriz.
Evet arkadaşlar, videoyu izle deyip, izle deyip bonusunuzu katlandırabilirsiniz arkadaşlar. Ben daha yeni indirdiğim için çok farklı güzel araçlar da var. Bu oyunu oynamanızı tavsiye ediyorum ama dediğim gibi ders çalıştıktan sonra aralarda oynayabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.